O zaman tamam.
Hareketlere bakın ya. Çekme, çekme araya amına koyayım.
Aşk kaç beden
Sen dediğiniz yarım saat yol geldik ya.
Ben inme. Hayır inmiyorum.
Hayır.
Sen bile daha güzel çıkıyorsun Ebo. Yettik yettik.
Ya seksi olmak benim suçum değil. Ne yapabilirim yani?
Hava durumuna baksak mı ya? Şu an izin yok.
Yok kanka.
O benim minik koalam.
Bir tane mi Starbucks'a gideceğiz?
Vurdum kanka.
Aa!
Bize şöyle. Günaydın. Didim'e gidiyoruz.
Ne?
500 lira artı. Öbür taraftan dönmek Oğlum şu kızı ortaya oturtma ya.
Sen ortaya düştün yine.
Bak öne de çekeyim şöyle.
Tamam sen otur.
Heh. Bak şu an var ya arkası şey.
Ulan sen sevgilinin arana mı oturuyorsun?
İki dönüm arazi.
Tamam.
İbrahim'in playlistine başladık.
Evet.
Salak İbrahim'in.
Allah Allah.
Bok gibi şarkılar dinleyip yolumuza devam edeceğiz. Kobra Anıl'ı çek bir de şuradan dikizden doğru.
Al bu senin kaderin.
Kim arıyor ya?
İvo sen kalkınca ağırlık indi lan. Ne canım?
Bunlar yemiyor mu?
Bilmiyorum, börek yiyeceğim galiba.
Çaylı fasulyesi ben miyim?
Ya. Vallahi birlikte yeriz iki porsiyon sayılır.
İyi mi? Kötü değil, güzel.
Yapaşa.
Çünkü parçalarını al.
Ürün al.
İyi.
Alın abi işte, alın diye birlikte yiyelim diye söyledim ki şey.
Ben yemeğimi yiyorum.
Biz bekliyoruz. Kamera da çok kötü çıkıyor bu arada.
Kamera kötü.
Sen bile daha güzel çıkıyorsun Ebo manzaradan.
Hayatımda daha az aşağılayıcı çok az.
<laughs>
Sen bile daha güzel çıkıyorsun.
Bence gayet iltifat gibiydi.
Tamam ağlama.
İltifat değil miydi?
Bilesi
Boş ver kanka.
İltifattı.
Bak iki tane portakal suyu içiyorum.
<laughs>
Böyle bir zenginlik.
Akıyor.
Para manyak bir şey ya, biliyor musun? Evet. Ya niye gidiyoruz oğlum o zaman?
Now now.
No. No no.
Sen de now now de.
No no.
<laughs> Bu en güzeli bu yaptı.
Saat 41 dakika.
Yani Afyon'a mı?
Afyon, Afyon.
Bakayım.
Yaptığı hareketlere bakın ya.
O zaman tamam.
Ne bu tantana? Tamam arkadaşlar ben binerim ya. <laughs> Sıkıntı değil.
Hayır
<laughs> Yok mu?
Var var. Aha.
Sen bin arkaya.
Zaten 1,5 saat.
1 saat 5 dakika ya.
Gelirken ben ortaya bindim bu sefer sen. Yo ben öne.
Çok güzel oldu.
Ulan gelirken dediğiniz yarım saat yol geldik ya.
İnmem. İnme. Hayır inmiyorum.
Hayır, babanın yeri orası.
Ya pezevenkler.
Hayır inmiyorum.
Yarım saat yol geldik daha ya.
Vallahi billahi kullayım ısmarlama.
Niye?
Ismarla, ben öne binmek için anlaştım.
Sözünün eri ol.
Aynen öyle. Sözünüzün eri olun.
Arkaya
Ya ben belki şunlarla oynayacağım. Git
gördüm beni.
İstersen Ben bir şey yapmadım ki amcık, sen kendin tuttun beni amına koyayım.
şöyle.
Tam binecektin.
Ya tamam çıkın hadi.
Anlaşma okey mi değil mi onu söyle bana.
Oradan benim çantamı verebilir misin?
Eylem kullanım ısmarlamam diyor.
Cool Lime için ayıptır ya.
Can ben ısmarlarım sana.
Oy sen çok iyi abi.
Aha.
Ya salak mısın? Senin
Hayır vallahi gitmem.
Hadi in ya.
Ya bir saat dayan ya, oturdum.
Hayır hayır kalk hadi.
Hayır.
Kaybol.
Hayır.
Kaybol, anlaşma yaptık ya.
Hayır.
Niye? Benimle ne alakası var?
Allah vermeyelim.
Sen bindirdin, bin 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 dedin.
Eyvallah abi.
Yemin ediyorum.
Yok ya, sana kimse bulaşmaz, sıkma canını sen.
Şimdi telefon kabı muhabbetine benziyor birazcık.
Beni hiç ilgilendirmez.
Gerçekten, gerçekten,
Bak bir daha açar mısın?
Polatlı'ya geldik.
gerçekten, gerçekten hayat
44.
çok da
Şu an benzin yok.
gerçekten yok bu arada. Gösterge E'nin üstünde dayı direkt.
Neyse şurayı çekeriz. Bir şey olmaz.
Ya zaten diyorum ya.
Geldik ya.
2 kilometre iteriz ya, delikanlıyız. Genç adamsınız ya.
Aynen, arkada oturmaktan bir işe yarayın ya. Yolda kalmadan.
Senin tipin de güzel.
Bunu görebilmek için.
Ne kadar yazıyor görmüyor musun? 3 dakika sonra oradayız.
3.1 kilometre.
Ve benzinimiz çok az.
Aha geldi geldi.
Ama yetiştik.
Her şeyi hesapladım abi.
Yetiştik ama. Yettik yettik.
Patlatacak ya. Amına koydum.
Vay. Kendine gel.
Sonunda öne geçeceğim ya. Of be.
Haddini bil.
Kes lan.
Yeter.
Şuraya daha iyi olur.
Bak ısmarlıyorsun değil mi?
<laughs> Live aldıydı.
Arkadaşlar Allah Muhammed aşkına bir cool alabilir miyim?
Geldik. Bir güzel gelmişim İbo var ya, of.
Hocam diyorum çekme.
Bir güzel geldi bende.
Arkaya geçiyor güzel.
Oy.
Gel gel depoyu da çek ya.
Gel gel he.
Türkiye'nin durumunu şey yapalım.
Eylem asıl bunu çekmem lazım.
Evet, ne kadar ödeyeceğiz?
Abi. Ne kadar şu an?
Ben 2000'e çıkacak diyorum.
Bir dakika, benzin ne kadar şu an?
Söyleyeyim mi?
1750.
Adam hesabını yaptı gelirken.
1798 tutacak.
1750 diyorum ben.
Şey 70 litre 71'de
Ben 1800 diyorum.
Ben
70 değil, 69 50 falan.
1000 bir dakika dur söyleyeceğim.
Tutarı çeksene direkt.
1747.
Ben o kadar yürüyemem diyorum Starbucks'a. Gösterirsin.
Şurası.
Evet, arabayla gitmeyeceğiz zaten yani.
Şurası dediğin zoom yapsana. Çarpı 50'de ismi zor gözüküyor.
Şurası. Hadi bakalım.
Aha.
Bir şey attı orada ama.
Aa en yakın benim la.
Dolduracak ya, dağılır.
Ya dur boş boş salla bir arabayı.
Şimdi bu işte benim karım ne olacak iddiaya girdiğini söyle de ona göre doldurayım.
Aynen öyle.
Abi sen ne istiyorsun söyle.
Ona göre bir
Sana bir kahve ısmarlayacağım.
Bir kahve ısmarlarız
ayarlama yapayım yapayım.
Al abi sana bir kahve ısmarla.
abi.
Bilen bilen sana kahve ısmarlayacağım.
<laughs>
Tamam.
1789'a şey yaparız abi.
1750'de bırakırsam. Daha 50'yi geçti ya.
Hop, 1789.
Hadi.
Tamam.
Evet. Sen kazandın.
Telefon İstanbul.
Tamam.
Yeter abi, daha da.
Kim kazanır bilmiyorum bak.
Abi ne dedin?
Hiç de öyle bir korkunç cümle değil yani.
Korkunç abi söyleme. <laughs>
Sonuçlar göreceğiz.
Öyle oluyor biliyor musun?
Ya da şey diyebiliriz.
Sigarayı
Abi hayat
Spordan sonra
bırakacağınıza dair.
güzelmiş ya, hani sigara içmeyeyim artık.
300 tane insanı rezil eder.
Sigarayı bırakacağınıza dair.
Ben dönünce bırakıyorum dedim ben.
Önce bırakıyor.
Aynı şekilde. Hatta zaten iddiamızı yaptık
Değil.
Bilgili usullük için biraz geç kalmadım
yani biz direkt.
Ha sen de öylesin.
mı?
Tamam.
Bırakacak mı?
Yok.
Sen sevgiline söyle onu.
O bırakmaz.
Sözünleri olmak.
Bırakmayacağım diyor direkt.
O zevk alıyor.
benim de öyle bir derdim var.
O benden çok seviyor
Ben de zevk
Ben bırakacağım abi.
zaten.
Ben de keyif alıyorum ama.
Tamam abi. Ulan.
Sigarayı bırakan gaydir.
Didim'den sonraki videoda bırakmış olacaksın
Ben
Sigarayı bırakan Türkiye'yi de bırakır.
o zaman.
Eymen'in de bırakabileceğini düşünmüyorum.
İnşallah değil, evet. Nasıl yağıyor? Çok fena.
Sana ne?
Düştüğüm hallere bakın koltuktan.
Bak. 100'er dolar ver.
Bir deney yapacağım. Kalacak mı acaba? Kaldı.
Olha o tamanho dessa nada, ela joga na cara.
Ya yapma.
Olha o tamanho, joga na cara, joga na cara dos quebrados.
Dedemin dikkatini dağıtmayın lan.
Çok kötü yağıyor, çok kötü. Mükemmel bir yolculuk. Hava durumuna baksak mı ya?
Kim açtı şarkıyı, hangi gerizekalı?
Bunu bak, bunu söylemem bile bir hakaret bize amına koyayım. Eymen'e ve bana yani gerçekten.
Ne gayet güzel şarkı.
Hayır, biraz dramatik olmadı mı şu an?
Yağmur yağıyor.
Ya şükürler olsun.
Ağlamayın.
Sikim altıma.
Geldik. Bay bay. Ay ben burada 2 dakika yatayım. Yayılacağım burada.
Löp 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 löp.
Bu arabanın ortası niye bu kadar kalkık ya?
Çıkmamaya karar verdi adam.
Kıçım ağrıdı.
Çünkü
Aa, çarpışan arabaları bilmemiz yok mu? Yok.
Aa, Luna Park var lan.
<laughs> Son molamız olabilir mi?
Girebilirim. Tercihen.
Tercih. Oy, yemek yiyeceğiz. Burada.
Afiyet.
Teşekkür ederim. Yağmur yağıyordu. Buraya hiç yağmamış. Garip. Kazıklandığımız yer burası mıydı?
Nasıl yani?
Bir kazıklandık ya biz geçen sene.
Sen hep kazıklanıyor musun?
Bir çok kazık yedik ya.
Geçen sene biz bir kazıklandık. <laughs> Sana göre ucuz da.
Nasıl yani? Çok mu param var be?
Neyde kazıklandık la? Ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Ya Afyon'a...
Hayır.
Aa, burası değildi.
Afyon'da değil lan o şeyde.
Şey, bir yer.
İkbal'den mi bahsediyorsun?
Evet.
Ha yok.
Orada bir kazıklandık biz. Bana çevir, anlatacağım hemen.
Biz birazcık daha kurumsal kazıklanmak.
Kazıklanmak değil.
Hayır bir dakika, çevir bana, anlatacağım.
Oranın fiyatları böyle arkadaşlar.
Hayır değil, sen kabullenilmiş çağrı.
Bunlar bilmiyor bu.
Biraz eğilmen gerekiyor.
şu an Afyon'dayız. Hava sıcak. Ne var kız, ne gülüyor? Gülüyor.
<laughs> Hadi.
Neyse, Afyon'dayız ve bizim de yanacağız. Çok fena. Hava felaket sıcak.
Ve anıları bekliyoruz.
Ama bu Eylem ve İbrahim'e bombayacağım anlamına gelmez. Denizde!
Böyleyken kendimi göremiyorum.
Bakayım kendime. Of, şu an inanılmaz güzelim. Baksana Eylem. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Ya seksi olmak benim suçum değil. Ne yapabilirim yani? Anlatabiliyor muyum? Bu benim suçum değil yani. Bakayım.
<laughs> Çok seksi.
<laughs>
Bakayım.
Minik koalam.
Minik mi? Neresi minik? Şimdi sen bana.
Senle şey çekelim mi TikTok? Gel.
Hadi çekelim.
Aç.
Bu TikTok sen istedin Can. Ben her türlü varım. Şuraya kamerayı tutuyorum.
Sallayacak bir şey lazım.
Ne?
Bana sallayacak bir şey lazım. Böyle sallayıp havaya atabileceğim.
Aa, terlik aldık bu arada. Yeni aldık. Can terli yoktu.
Aa, çek çek.
Neye?
Sen çek.
Çekiyor şimdi. Dur.
Sevgili şöyle yanımdan doğru gelmen gerekmiyor mu?
Ha bir dakika ben çekeceğim. Tamam.
Şöyle şuramdan doğru gel. Ya da şuradan. Çekiyor musun şu an?
Çok görme.
Parlaklığını açsana.
Açık şu an.
Sevgili daha geriden çekeceğim biraz daha. Ve önden doğru. Biraz daha.
O nasıl oluyor? Geriden ama önden.
Şöyle sen sabit duracaksın aslında bir nevi. Şöyle olacak. Sonrasında arkamı doğru çekeceğim.
Ne bileyim ben hiç izlemedim ki. Tamam.
Çekiyor musun? Ama boydan çekmem lazım.
Tamam çekiyor. <laughs> Nasıldı?
Bağıracağız şimdi. <laughs> Ama o kral gibi giyinmiş olmam lazım işte. Bu da yok ki. İçeride Adidas şey olsa aslında eşofman çeksem şuraya kadar.
Ay tam oturur. Neredesiniz lan siz?
Reis. Neredesin lan sen?
Ne aldınız?
Yarım saattir arabaya bineceğiz diye sizi bekliyoruz.
Ayıp ayıp.
Sen artık ya.
<laughs> Şov ya, şovmen. İbo nerede?
Defakto da göllü.
Ankara'da defakto yokmuş.
Ne yapıyor bu amına?
Geldi mi?
O valiz beyler.
Ne oluyor?
Yer savaşları.
Sonra.
3 saat sonra molada mıyız?
Evet. Çünkü eğer böyle bir şey yapmazsak varamayacağız dedim.
Gece 5'te orada olacağız.
<laughs> Sabah 5'te varacağız.
Evet.
Sonra ben çıkacağım.
Bakalım yolumuzun üstünde Starbucks var mıymış?
Hemen. Var oğlum şurada.
<laughs> Yok mu?
Hemen orası yol üstü.
Orada bir durduk.
Gidemiyoruz değil mi?
Oturmayacağız mı şimdi biz?
Yok oğlum Starbucks.
Yani bir tane mi Starbucks'a gideceğiz? Geçen yaza yazık.
Saçmalamayın.
Ne demek?
Ayıp olur. Ayıp olur. Ayıp ayıp.
Şanındandır.
<laughs> Yolculuğun, Didim yolculuğunun. Saçım sürekli bu oluyor ya.
Kapı falan açık değil değil mi lan? Tribe girdim ama.
Komik değildi.
Tabii efendim.
Abi benim şey oldu mu?
Şimdi çek. Şimdi çek. Şuraya da biraz. Şimdi çek. Şimdi çek.
Şu ön tarafı yana yatırman lazım.
Dur ben halledeceğim onu.
Hala birini düşündüm, beni
Biraz
Bir tane çekeyim ne olur ya.
tutsun çeksin bu adam hep şanssız.
Çek.
Biliyorum beni düşünen birileri var.
Sikim halimize bak ya.
Arsız bela amına.
Allah.
Hayır ya.
Evet oğlum.
Dur çok hızlı giriyormuşuz.
Bu kaliteli ama.
Başkasıyla gördüm kanka.
Aa!
Ortada benim bıcığım çıkıyor ortada.
Dur bir dakika dur. Önden paramı alayım.
Ne olur ortaya sen git.
Ortalarından
Biraz da sen git. Hayır, onun kıçı sığmaz.
Ben sizin aranıza geçtim.
O büyük bir adam.
Aa, Opet'teyiz değil mi? Ben sıçmaya gidiyorum.
Tamam. Ben ne yapayım? Arabaya göz kulak olayım o zaman. Arabayı bana bırakın. Şuraya park ederim. Arabayı bana bıraktılar. Arkada gözlerinin yeşilini özledim çalıyordu. Bir tane teyze şöyle. Uykum geldi. Şu arka taraf full benim olsa ve iki araba gitmiş olsaydı keşke. Çok uykum geldi. Baklavaya benzemiyor tadı.
Neden be?
Ay güzel. Bana göre çikolatanın hepsi güzel ama baklavaya benzemiyor. Gel bir tadım yapalım seninle.
Deneme anını niye çekmiyorum mesela? Ben olsam çekerdim.
Deniyoruz ve çekiyor.
İşte her şeye bir fikri olan bir kişi.
Bir daha bakayım o zaman.
Bir de kendini göstermeyi çok seviyor. Biraz şovmen.
Çok.
Uykum vardı, açılır mı?
Var lan yine.
Hafiften var ama yani fazla vaadini karşılamıyor bence.
Şey gibi ya. Antep fıstıklı beyaz çikolata gibi tadı.
Benzemiyor.
Ciddi mi?
Ama şey geliyor baklava tadı.
Ben de bilmiyorum. Büyük umudum var benim.
Bak bununla.
Hep ben keskin 7 çocuğun rızkını aldı orada.
Olmasın. Büyük umutlarla gelme.
Bence güzel. Yenir yani.
Genelde onaylandı.
Ben beğenmedim.
Onayladık.
Yani baklava vaadini karşılamıyor bence.
Ben beğendim.
Aha.
Ah lan.
Ben denk getirirsem.
Eymen'in olduğu yerden.
Bir şey diyeceğim. Camel'la olur bu arada. Daha kalın yenir.
Gaza gelmek de can gibi o.
Bir dakika.
Bence gayet kalın o da yani. İdeal kalınlık.
Kendi paketimi atıyorum. Tamam.
Şunu şuradan çek.
Ne fark ediyor ki sanki kendi paketini atıyor.
Oraya sokarsın.
Oradan mı koşacağım?
Önemli olan onu sokmak değil. Ya onu sokarsın.
Tamam bu. Bunu buradan
Ne yapıyor bu?
kaç tokat?
Ne yapıyorsun?
Bahçeye atarsın oğlum.
Kaç tokat?
Bir.
O adam dik getireceğim diyor.
Şuraya mı?
Oradan atarsan 5.
Kaç hakkım var? Bir tane.
Bir tane.
Niye olan benim paketimi alıyor?
Bir tane de benim olsun ya.
Ben onu merak ettim.
Bir tane de benim olsun.
Tamam.
<laughs> Eymen'in atma olasılığı var diye. Ya kendi paketinizi atın lan.
Peki bir şey soracağım. Atamadınız biraz.
Orospu öyle bir şey
Dik demedik.
Nasıl zaten saçmalama.
durdurursa hayır.
Dik demedik oğlum. Dik demedik.
Ben dikledim.
Nasıl durdurur?
Diklemedik Eymen. Akıllı adam.
Dik demedik oğlum.
20 tokat hakkım var benim şimdi lütfen.
Dikledik dikledik.
Hadi hadi.
Dik demedik. Öyle bir şey yok ya bu arada.
20 tokat hakkım var.
Şımarıyor ya.
Yo öyle bir şey yok.
Tamam ona
Dik demedik oğlum.
Ben başta dikledim oğlum.
anlaşın.
Tamam o zaman bir tane vuracak.
Sen niye suyu vurmaya çalışıyorsun?
<laughs> Cana kışkırtma çekiyoruz.
Ben ona kadar.
Canı burada mesela çok komik olmaz mı?
Hadi koşun.
İkisini birlikte tutalım da bari.
Uğru bile değil.
Şoförün basları çok iyi ya.
Nasıl yakışıklı ya?
Uçuyor lütfen. Bir dakika.
Seksili bir fotoğraf çeksem. Sesi duydun mu? İçindeyken zirvedeyim, bunun tadı kafta.
Eyvallah abi.
Ben bir dizi izlemeye başlayayım artık. Bir dakika oğlum ya. Ya şunu yaptığına bakar mısın ama Allah aşkına bir bak şuraya ya.
Bir tane vuracağım, ödeşeceğiz.
Ya o ne ya?
Dik beyinli.
<laughs>
Özürlü.
Minik değildi.
Amına koy.
Starbucks'a doğru.
Starbucks.
Oğlum bir dakika lan.
Açıkmış oğlum Starbucks'a.
Bunun sesine bir bakın diye.
Tam
Hayır.
Çocuğun da...
fazla vuracaksın ama değil mi?
Ne?
Ha, ayağımı vura vura yere ettin.
Sesine bak yani.
Ama neresi?
55 yaşında.
Ya işte arabada böylelerdi. Ben de burada oturuyordum. Böyle bir yolculuk. Utanmıyorlar da.
Ne utanacak ulan? Primatlar bir şeyden utanır mı? Etik bilgisi daha gelişmedi onlarda.
Daha o büyük, daha gelişmemiş evet.
Atsan atamaz, satsan satamaz yani.
Evlat.
Evlat olsa da en azından bir bahanemiz olsa.
Anlamadım ne yaptığını. Al bende var şey.
Sağ ol lan. Ve bağladıktan sonra <laughs> kalem sokmuş oraya böyle değil mi?
Adam kendi saçıyla saçını bağladı az önce
Şöyle bakıyor. Amık diye.
Ben böyle bir insanım.
ya. Ne olur saçını bir daha böyle.
Ben çok yoruldum.
Ne oldu?
Göz altıma bakın. Kirpiğim yok gibi duruyor.
Ne ya?
O zaman IŞİD Marşı dinleyelim hadi ya.
Şuramdan sivilce çıkmış. Yapma be. <laughs> Tipe bak. Benim bir tane valizim var. Onu da Can taşısın.
İyi. Defakto poşeti benim lan. Ne?
Defakto yok.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu sesi çok özlemişim. Tam bir yazlıkçı sesi değil mi ya? Günaydın. Dün nerede kaldığımızı bilmiyorum. Aşırı derecede yorgun olduğumuz için hemen gelip uyuduk. Ama geldiğimizi gösterdiğimi hatırlıyorum. Videonun kapanışını yapmaya geldim. Severek ve eğlenerek izlediyseniz kanalıma destek olabilirsiniz. Part 2'de görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.